Genç gezgin Arda, keşfetmeye olan tutkusuyla dünyayı dolaşıyordu. Haritalarda bile işaretlenmemiş, efsanelerle dolu bir adaya ulaşmak için yola çıkmıştı. Deneyimli bir doğa gezgini olmasına rağmen bu sefer işler hiç de beklediği gibi gitmeyecekti. Arda'nın teknesi, sert rüzgarlar ve ani bir fırtına yüzünden rotasından saptı. Dev dalgalar teknesini oradan oraya savurdu, kontrolü tamamen kaybetti. Birkaç dakika içinde her şey karanlığa gömüldü. Uyandığında ıslak kumların üzerinde bilinmeyen bir adanın kıyısına vurmuş haldeydi. Etrafına bakındığında buranın diğer adalardan farklı olduğunu hemen anladı. Devasa ağaçlar, sarmaşıklarla kaplanmış kayalar ve egzotik kuşlarla dolu bu yer sanki başka bir dünyaydı. Ancak en dikkat çeken şey, onu dikkatle izleyen parlak gözlerdi. Ağaçların tepesinde tüyleri altın gibi parlayan büyük bir maymun duruyordu. Sanki Arda'nın bilincini kontrol eden bir varlık gibi onun gözlerinin içine bakıyordu. Arda içgüdüsel olarak geri adım attı ama maymun hızla aşağı atlayarak ona yaklaştı. Kaçmaya çalıştı ancak maymun peşini bırakmadı. Bir süre sonra maymun ona zarar vermeyeceğini anladı. Tam tersine onun rehberi gibi hareket ediyordu. Açlık ve susuzluktan bitkin düşen Arda, maymunun gösterdiği yöne gitmeye karar verdi. Ormanın derinliklerine indikçe bu adanın bir sır sakladığını fark etti. Dev ağaçların arasında insana ait izler vardı. Yerliler mi yaşamıştı burada? Yoksa burası eski bir medeniyete mi aitti? Maymun, Arda'yı yemiş dolu bir ağacın altına götürdü. Uzattığı meyveler, hiç tatmadığı egzotik bir lezzete sahipti. Karnını doyurduktan sonra ilerlemeye devam etti. Maymun, onu bir şelalenin önüne getirdi. Ancak burada ilginç bir şey vardı. Su, kayaların arasına giriyor ve kayboluyordu. Arda dikkatlice baktığında kayaların arasında küçük bir giriş fark etti. İçeri girdiğinde ise gözlerine inanamadı. Burası bir zamanlar insanların yaşadığı bir yerdi. Eski taş duvarlara kazınmış yazılar, yerde yarı gömülü eski araç gereçler vardı. Sanki burası bir zamanlar büyük bir uygarlığın merkeziydi, ancak bir sebeple terk edilmişti. Arda, keşfinin heyecanıyla duvarlardaki sembolleri incelediğinde bir figür dikkatini çekti. Altın tüylü büyük bir maymun. O anda her şeyi anladı. Bu maymun, bu adanın sırlarını bilen bir bekçiydi. Belki de Arda'yı buraya getirme sebebi buydu. Unutulmuş bir uygarlığın izlerini tekrar gün yüzüne çıkarmak.
O gece, yıldızların altında uykuya dalarken maymun başında sessizce bekliyordu. Ertesi sabah bir mucize gerçekleşti. Günlerdir görünmeyen bir gemi adanın yakınlarından geçiyordu. Arda hızla sahile koşarak işaretler verdi. Gemi onu fark etti ve yaklaşmaya başladı. Ancak maymun çoktan kaybolmuştu. Sanki görevini tamamlamış ve adanın derinliklerine geri dönmüştü. Arda, adadan ayrılırken geriye dönüp baktığında bir şeyin farkına vardı. Burası onun keşfettiği en büyük sır olabilirdi ama anlatırsa kimse inanmayacaktı. Belki de bazı gizemler sonsuza kadar ormanda saklı kalmalıydı.